Aslında çok trigonometri içermeyen iki bilinmeyenli birinci derecede denklem çözümüne dayalı bir soruyla karşı karşıyayız. İkinci günde ne olduğu verilmiş. Altıncı günde ne olduğu verilmiş. Hangi günde bizden ipin kopacağı sorulmuş. Bir fonksiyonumuz var. X artı y birinci gün için. İkinci gün için ise kök içinde 2x artı y olmalı. Bu 2x artı y ağacın uzunluğu. 6. günde ise bu durum 6x artı y olarak karşımıza çıkmalı. Soruda ikinci gün halatın uzunluğunun 5 olduğu verilmiş fakat 6. gün ne olduğu verilmemiş. Onu ise nasıl bulmamız bekleniyor? Kosinüs alfa çarpı sekant beta'dan bulmamız isteniyor. Kosinüs alfayı okuyabiliyoruz. Komşu bölü hipotenüsten kosinüs alfa 2 bölü 5. 2 bölü 5'i kaçla çarparsak, yani sekant beta kaçla çarparsak 14 bölü 10 eder. 14 bölü 10 eder. Buna bakacağız. 2'yi 7 ile çarpmam gerekiyor ki 14 olsun. Ve 5'i de 2 ile çarpmam gerekiyor ki 10 olsun. Demek ki sekant beta eşittir 7 bölü 2. Buradan biz sekant kosinüsün çarpmaya göre tersiydi. Kosinüs beta'nın 2 bölü 7 olduğunu görebiliriz. 2 bölü 7 ne demektir? Halatın boyu 7 metreye çıkmış demektir. Artık ağaç yüksekliğini bulabiliriz. 25'in 5'in karesi 25'ten 2'nin karesi 4'ü çıkarırsak 21. Yani burada Pisagor kullanarak kök 21'i. Aynı şekilde 49'dan 4'ü çıkarırsak da 45'i bulabiliriz. Artık denklem çözmeye sıra geldi. Kök 21 ve kök 45. Artık 2x artı y'nin 21, 6x artı y'nin de 45 olduğunu bilirsek denklem çözmek kolaylaşır. İkinci denklemden birinci denklemi çıkardığımda 4x eşittir 24, x eşittir 6. Buradan x'en 6 yazarsak 36 artı 9, y eşittir 9 cevabına ulaşmış oluruz. Yani bizden istenen durum şöyle bir şey arkadaşlar. Şöyle bir renk seçelim. Kök içinde x yerine 6 yazıyorum. Yanına n yazıyorum. Artı 9 yazıyorum. N yerine kaç yazarsam hipotenüs ne olacak? 10'u geçecek. Yani 100'den yukarıya çıkmış olacak. Burası 10. Burası 2 olduğuna göre şu arkadaşımız da 100'den 4 çıktı. Kök 96. Yani ağacın boyu kök 96 olursa kopmaz. Şimdi artık denklemde n artı 6n artı 9 büyüktür 96 diyoruz. Çünkü kök 96'yı geçmesi için kökün içindeki değerin 96'dan büyük olması gerekiyor. Bundan sonrası tamamen işlem.
6n eşittir 87. 12 ile çarparsak 84 olur. 12. günde kopma yaşanmaz. Fakat 13. günde 13 çarpı 6'dan 78 olur. 14. günde 84 olur arkadaşlar. 15. günde artık halat kopar. Ama bize kaçıncı günden sonra kopar dediği için 14. günden sonra kopar diyeceğiz. Burada 14 çarpı 6'nın 84 olduğunu bir şekilde ifade etmemiz lazım. 6 çarpı 14 eşittir 84. Bizim ipimizi koparmaya yetmez ama 15 yazdığımızda ip kopar. Bize hangi gün kopar deseydi cevap 15 olacaktı. Fakat hangi günden sonra kopar dediği için cevap 14 olacaktır diyoruz.